Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte KELİME GEZMECE oynayacağız arkadaşlar. Bir gameplay videosu yapacağız. iki üç haftadır falan ya dört haftadır falan video atmıyorum galiba, saymam ama en son Red Ball altı ve G T A videosundan sonra bir sinirlendim, artık video çekmeyeceğim dedim ama tekrar geri dönmek istedim yani. Neyse bakalım. İnşallah geri takır takır devam edeceğiz. Bu arada Red Ball altı serisi maalesef bırakmak zorunda kaldım. Çünkü artık normalde video dışında oynayasım geliyor ama oynayamıyordum. Artık dedim ben oynuyorum bunu. O yüzden seri kapandı arkadaşlar maalesef. Neyse biz de bunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi bizden maç yazmamızı istiyor arkadaşlar. Şöyle maç yazdık. Böyle tekrar bir efsane bir şekilde geri dönüyoruz arkadaşlar. Yani, tamam. Şimdi bir geri döneceğim arkadaşlar. Bunun ayarları inşallah vardır. Şu müziği kapatmak istiyorum. Şu interneti de kapatalım. Ki videoda sıkıntı olmasın. İnternette kapattığımıza göre. Şimdi burada günlük görevler var arkadaşlar. Bu günlük görevler yapmamızı istiyor. on Mart. Ne oluyor lan, ben buraya oynamayacağım. Devam edelim bakalım. Tuş. Şut. Ben yanlışını kapatmışım arkadaşlar. Fail olma, fail olmayalım dedik ama olduk. Sesi açalım. Hadi sesi şöyle elli yapalım. Müziği kapatalım. Şimdi bizden böyle şeyler istiyor arkadaşlar. Bu seyahatname doluyor arkadaşlar. İsterseniz bunun serisini yapabilirim. Şen, neş, neşe. Dıdıdıdın dın dın. Şöyle kollarımı sıvadım. Telefonumuz şarjda. Şöyle cam. Ama oyun keyifli arkadaşlar. Ee, size öğretiyor bir şeyleri. Ümit, Mit, Tim, tüm. Kelimeleri bula bula bu seyahatname hem de doluyor. Yeni yeni yerlere geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya. Rüya, yar, ray. Ulan omzum kaşındı. Heh, şöyle kaşıdım. Koşu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oldu ben de anlamadım. Koşum. Koş. Şok. Kuş. Devam. Bina. Ani. Bin. Abi. Heh. Tamam yaptık. Tower Bridge bölümünü bitirdiniz diyor. Tower Köprüsü bölümünü bitirmişiz. Devam. Yeni yerin kilidini açtık arkadaşlar. Şimdi size buraları göstereyim. Böyle bir sürü yerler var. Kelime gezmece iki var arkadaşlar. Onu da belki yarın gameplay'ini yaparız. Burada kelime gezmece klasik arkadaşlar var. Onu da indireceğim arkadaşlar. Böyle bir sürü yerler var. Böyle yapa yapa oyunu, oyunu bitiriyorsunuz. Benim annem Kelime Kulesi oynamıştı bir ara. Ve onu bitirmişti. Hatta bunu da bitirmeye yakın. Yeni yeri açtık arkadaşlar. Gün batımı bir. Şimdi burada bir tane çekiç var. İstediğimiz yerin e, harfini açabiliyoruz. Mesela ben burayı açtım. İki tane bize şans verdi bu. Ayı, pay, yap, olmadı, yapı, ayıp. Tamamdır. Yaptım. Dinç, Çin, din. İyi kolay gidiyor arkadaşlar. Ama ileriki bölümlerde zorlanabiliriz. Dam, ama, adam, oh, dam, adam, dama, ama, ada, heh, ada. Bulamadım bir an ya. Allah Allah. Dedim videoda fail mi olacağız? Devam dedim. Gram, gam. Reklamları kalıyor. O paralı. Kat, tık, kıt, kıta. Bayağı bir şeyimiz olmuş. Burada sözlük var arkadaşlar. Burada e, kıta, takı, kat, tık, kıt dedikleri şeyin anlamlarını burada öğrenebiliyoruz. Katı, akı, atık.
Güzel. Yaptık. Arkadaşlar bu oyunun yabancı kelimeleri de var. Tabi onları oynayamayacağımız için. Oda, dam, moda. Bu kadar kolay. Şöyle çil. Bonus yerlerden yaptık. Çile, ilçe, elçi, ile. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bakalım ne kadar varmış. Hmm, bunu da yaptıktan sonra bu burayı da yapacağız. Ve ondan sonra yeni yer açılacak ve onu da yarınki bölümde oynayacağız. Boya, boy, bay, oba, yabay, oya. Son bölüm. Ecza, ceza, caz. Gün batımı bölümünü bitirdin diyor. Topla yirmi altını aldık. Devam dedim. Ve e, telefon kulübesi, telefon yerini açtık arkadaşlar. Bu serinin devam bu seri bunu seri olmasını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu arada takır takır devam edeceğiz. Unutmayın dediğim gibi. İnşallah ara vermeyiz bakalım. Bitirmeyiz. Bay bay arkadaşlar.